Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün barış çiçeğimin e, bakımı ile ilgili sizlere birazcık bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, e, barış çiçeğimi şu anda gördüğünüz gibi e, lavabonun içine koydum. Şimdi onu e, çeşmemi ince bir ayarda açıp güzelce yapraklarını tek tek yıkayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu ben e, on beş günde bir e, yapıyorum. Gerçekten yapraklarındaki e, hem tozlarını alıyorum arkadaşlar, hem de e, daha canlı oluyorlar. Hani bazen diyorsunuz ya bana yapraklarında, uçlarında kuruma oluyor diye. Onları da bu şekilde giderebilirsiniz. E, tabii bununla beraber buna e, evde bit, e, bitki vitaminleri de vere, vererek, yani kendimizin yaptığı. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi bunlar tozlanabiliyor. Yapraklarını şöyle çeşmenizi ince açıp tek tek e, üzerlerinden hafifçe narince geçirin. E, çiçeğiniz su alabilir, hiç sorun değil. Bu çiçek suyu zaten seviyor. E, bunu e, şimdi kış e, iki günde bir su verebilirsiniz arkadaşlar. Yazın her gün su veriyoruz. Bakın bu şekilde bütün yapraklarını yıkıyorum ben. E, yazın da bunu balkonuma çıkarıyorum. E, orada yıkıyorum. Şimdi yaprakları böyle eğik gibi olabilir. Hiç sorun değil arkadaşlar. Onlar sonra düzelecek. E, dediğim gibi çiçeğim evin içinde duruyor. Sizin de böyle çiçeğiniz varsa evin içinde dursun. E, soğukta durmasın. Yaz kış evin içinde duruyor arkadaşlar çiçeğim. Onun dışında her gün suyunu veriyorum. Şimdi kış iki günde bir veriyorum. E, buna bakım yapıyorum. Zaten birçok videomda bununla ilgili e, neler verdiğim e, ile ilgili videolarım var arkadaşlar. Şimdi bunu yıkadıktan sonra buna ne vereceğim? Yumurtanın e, kabuğunun suyunu vereceğim arkadaşlar. Soğuttuktan sonra e, sizlere de tavsiye ederim. Şimdi bunu güzelce yıkadıktan sonra suyu süzülsün. Sonra tekrar yerine alacağım. Sizin de böyle çiçeğiniz varsa koyun lavabonun içerisine bir güzel yıkayın arkadaşlar. Hem canlanıyor e, yaprakları e, hem de e, daha verimli oluyor. Uçlarındaki de e, kararmalar, sararmalar gidiyor arkadaşlar. Çiçeğiniz yenileniyor. Yumurta suyunu da verirseniz. Evet, ben şimdi devam edeyim sevgili arkadaşlarım. Videom uzamasın. E, sizlere de nasıl yıkadığımı göstermek istedim. E, görüşürüz inşallah. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum.